Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cumaxoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası T Y T Fizik ikinci modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün on sekizinci testi çözeceğiz. Konu başlığımız mıknatıslar. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki mıknatıslardan X ile Y birbirini çekiyor, Z ile T birbirini itiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi iki, bunlar mıknatıs dördü de X ve Y birbirini çekiyorsa demek ki bir ve iki kutupları zıttır. Zıt kutuplar birbirini çeker. Dolayısıyla birinci öncül doğru. üç ve dört nolu kutuplar aynı cinstir. üç ve dört. Bakınız aynı cins kutuplar ise birbirini iter. Bu da doğru. bir, iki nolu kutuplar aynıdır. Aynı olsalardı arkadaşlar birbirlerini çekmezler, iteceklerdi. Dolayısıyla bu olmaz. Cevabımız bir, iki D seçeneği. Demek ki neymiş? Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Sürtünmesiz yatay düzleme konulan K ve L mıknatısları serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ediyor. Buna göre mıknatısların bir, iki, üç nolu kutupları için ne söylenebilir? Bunlar birbirini çektiğine göre mesela ben buna N dersem çektiğine göre zıt kutup olacak. Burası S. E, dolayısıyla mıknatısın iki kutbu olduğu için burası N olacak. Ee, aynı şekilde arkadaşlar eğer ben buraya S deseydim birbirini çektiği için bu sefer burası N, burası da S olacaktı. Çünkü mıknatıs e, kaç parçaya bölünürse bölünsün muhakkak iki kutupludur. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ya N, S, N olacak. N, S, N yani B seçeneği var. Dolayısıyla cevabımız B'dir. Ya da şıklarda S, N, S'i arayacağız. S, N, S böyle bir şık yok arkadaşlar. Soru üç. Mıknatıslarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bütün mıknatıslar çift kutupludur. Evet arkadaşlar bu önemlidir. İstediğiniz kadar küçük parçalara bölün. İki kutbu vardır. Aynı kutuplar birbirini iter. Yani N N'i, S de S'i iter. Mıknatısların her iki kutbu da demiri çeker arkadaşlar. Mıknatıslar her zaman demiri çeker, e, itmez. Bu önemlidir. Bazı sorularda, öncüllerde veya ara bilgi olarak bunu sorabilirler. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki özdeş mıknatıslardan X ile Z bulundukları X ile Z bulundukları yere sabitlenmiş. Evet, şu ikisi sabit. Şuyla şu sabit. Y mıknatısı serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ettiğine göre hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi ne olabilir? Şurası S'tir. Bunu itmiştir. Burası S. Şu N. E bu onu çekmiş arkadaşlar. S, N olabilir. Ya da harfleri değiştiririm. Burası N, S. Bunlar birbirini çekmiş. Dolayısıyla daha doğrusu itmiş. Pardon. Şurayı yanlış yaptık arkadaşlar. Orayı bir düzelteyim.
Şöyle düzeltmem gerekecek. Çünkü ok yönünde hareket ediyor demişim. Şöyle X Y'yi itmiş diyelim ki. O zaman burası N ise şurası N olsun. İtsin. S. Bu da onu çekmiş. N. E, tam tersi olabilir. Yani burası S iken e, ittiği için S, N ve S olabilir. Şimdi buna baktığımız zaman hangi öncül uyar? N, N, S, N. Evet, A şıkkında var. Ya da S, S, N, S. S, S, N. Burası S olsaydı olurdu. Zaten iki olasılık var. Bir tanesi şıklarda olur, bir tanesi olmaz. Soru beş. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş mıknatıslar serbest bırakılıyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunlar zıt kutuplar birbirini çekecek. Bu bunu çekerken bu da onu çekecek. Tabi eşit ve zıt yönlü kuvvetlerle aynı şekilde Y ile Z de aynı cinsler birbirine yakın olduğu için bu onu iterken bu da onu itecek. Yani toplamda X bu tarafa doğru hareket ederken Y bu tarafa doğru, Z de bu tarafa doğru. Ha şu var. X ve Z'nin birbirini etkilediği ile ilgili bir bilgi vermemiş. X mıknatısı sağa doğru hareket eder. Evet, doğru arkadaşlar, harekete başlar. Y mıknatısı sola doğru hareket eder. Evet, Y mıknatısı sola doğru. Bakın okun yönü şuradaki sol. Z mıknatısı sola değil sağa doğru hareket ediyor. Bu olmaz. Cevabımız bir iki D seçeneği olur. Soru altı. Bir demir parçasını geçici olarak mıknatıslayabilmek için hangileri doğru olabilir demiş değerli arkadaşlar. Ee, ne yapabiliriz? Mıknatıs demire sürtünebilir. Evet, sürtünmeyle mıknatıslanabiliyor. Mıknatıs demire dokundurulabiliyor. Evet. Mesela bir toplayınıp e, şu kutusunun içine bir demir attığınız, mıknatıs attığınız zaman bir süre sonra mıknatısı çıkardığınızda yine kısa bir süreliğine toplu iğneler birbirini çeker. Mıknatıslar demire yaklaştırılabilir. Evet, onu kutuplayarak geçici mıknatıslayabilir. Dolayısıyla üçüyle de demiri mıknatıslayabiliriz arkadaşlar. Soru yedi. Özdeş mıknatıslarla oluşturulan şekildeki düzenekte iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri bu şekilde. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi iplerle ilgili önce bir ağırlıkları yazalım. Şimdi bunlar özdeş. Hepsinin aşağı doğru bir ağırlığı olacak bir kere. Onu yazalım. G, G ve G dedik. Sonra bunlar mıknatıslar, birincisiyle başlayalım. N S'i çekecek. Buraya doğru bir kuvvet oluşacak. N S'i çekecek. Burada da bir kuvvet. N N'i itecek bu tarafa doğru. Şimdi ip gerilmeleri cisimden dışarı doğru. Cisimden dışarı doğru. Şimdi bir ile ikiyi karşılaştırdığımızda T, dikkat ediniz arkadaşlar. T bir F bir artı G'dir. Ama buradaki mesafe büyük şuradakine göre. Mesafe arttıkça kuvvet azalır. Dolayısıyla biz şuraya F iki dediğimizde şu F iki daha büyüktür F birden. Dolayısıyla T bir eşittir G artı F bir dedi, dedik. T iki eşittir G artı F ikiden. İkinci şekildeki mıknatıslar birbirine daha yakın olduğu için çekim kuvveti daha büyüktür. Daha büyük olduğu için T iki büyüktür T bir olacak. Dolayısıyla T iki T birden büyük olacak. Bunu Bu şekilde bulabiliriz. Şimdi T üçe baktığımızda yukarı doğru T üç var. Onu destekleyen bir F üç var. T üç artı F üç eşittir G'dir. Dolayısıyla T üç G eksi F üç olur. Dolayısıyla en küçük T üç olur. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Soru sekiz. Sürtünmesiz yatay düzleme sabitlenen A ve B mıknatıslarının yanına X ve Y cisimleri konuluyor. X ve Y cisimleri şekildeki gibi ok yönde hareket ediyor. X cismi demir olamaz. Çünkü mıknatıs demiri sadece çeker, itemez. Dolayısıyla şunu sildik. X cismi mıknatıs olabilir. Evet, mıknatıstır. Şurası S, şurası N kutbudur. Onu itmiştir. Olabilir. İmkan dahilinde. Y demir olabilir. Evet, mıknatıs demiri her halükarda çeker. Onu kutuplar. Şu kutbu N, şu kutbu S olur. Demiri kutupladı ve çeker. Y mıknatıs olabilir. Evet, olabilir. Eğer mıknatıs ve şurası S, şurası N ise onu çekebilir. Dolayısıyla iki, üç, dört mıknatıslar demirleri sadece çeker, itmezler arkadaşlar. Soru dokuz ağırlıkları altı ve on Newton olan X ve Y mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet sekizdir. İpteki gerilmeleri istiyor. Şimdi S S'e yakın. Dolayısıyla bunlar birbirini ne yapacak? İtecek. Buna do Bunun buna uyguladığı kuvvet sekiz Newton iken bunun da diğerine uyguladığı kuvvet sekiz Newton'dur. Şimdi biz ip gerilmelerini bilmiyoruz. Bunu istiyor bizden. Birincisinin ağırlığı arkadaşlar altı Newton yazalım. Şunun da ağırlığı on Newton. Şimdi birincisi için yazacak olursak T bir gerilmesi yukarı doğru, T iki aşağı doğru. Şimdi buranın resmini alıp buradaki denge şartını yazacak olursak arkadaşlar şu çemberin içerisine girmiş. Şöyle biraz uzatayım. Bakınız. Şurası benim için önemli. Burayı alalım. Yukarı doğru ne var? T bir var. Artı ne var? sekiz var. Peki aşağı doğru altı var. Artı T iki var. Bu burada dursun. Şimdi T iki eşittir. T iki bu. Bu sefer şu kısmı alıyorum arkadaşlar. Aşağı doğru on, bir de sekiz var. İkisinin toplamı on sekiz olur. on sekizi getirip buraya yazarsam arkadaşlar T bir de eşittir. Şurada on kalır. on altı olur burası da. on altıya on sekiz oranladığım zaman sekiz bölü dokuz olur. Bu arada şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Bu kuvvet, bu mıknatıslar ister birbirini itsin ister çeksin. Yani kuvvetler isterse zıt yönlü isterse aynı yönlü olsun fark etmez. T bir her zaman e, mıknatısların ağırlığına eşittir. altı ile onun toplamına. Bakınız arkadaşlar her durumda. Dolayısıyla T bir gerilmesi buradaki mıknatısların itme veya çekme kuvvetlerine bağlı değildir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Önemli bir mevzudur. Yatay düzlemle sabitlenen e, çubuk mıknatısının etrafına bir, iki, üç, dört nolu pusulalar konuluyor. Hangisi yanlış çizilmiştir?
Manyetik alan çizgileri N'den çıkar arkadaşlar. Şöyle N kutbundan çıkar. S kutbundan içeri doğru girer. Pusula iğneleri de mıknatıs olduğu için şöyle diyelim. N'den gitti, S'e girdi. Evet, N'den çıktı, S'e doğru geldi arkadaşlar. Şöyle düzgün çizeyim. N'den çıkıp S'e doğru geldi. Sonra N'den geldi S'e. Evet. N'den S'e doğru. Evet, burada bir sıkıntı yok. Şimdi diğerine bakalım. N'den çıktı S'e. Evet. N'den çıktı N'e olmayacak. Buranın S, buranın N olması lazımdı. Dolayısıyla dörtte sıkıntı var arkadaşlar. Soru on bir. E, yukarıdaki girişten başlayarak yargıların doğru ise D ya da yanlış ise Y olmasına göre devam edilirse kaç nolu çıkışa ulaşılır? Mıknatıslar kaç defa parçalanırsa parçalansın iki kutuplu mıknatıs olur. Doğru. Dolayısıyla bu yoldakiler yanlış olacak. Buraya ulaşma ihtimalim kalmadı. Mıknatısların manyetik alanı mıknatısın dışında N'den S'e doğrudur. Evet arkadaşlar, az önceki soruda da gördük. Şurası N, şurası S. Yalnız burada önemli bir mevzu var. Manyetik alan çizgileri dışarıda, mıknatısta N'den S'e doğrudur. Ve arkadaşlar bunu unutmayın. Bunlar sürekli çizgiler oldukları için mıknatısın içerisinde de S'ten N'e doğru bir yönelim gösterirler. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. N'den S'e doğru dışarıda, içeride ise bu devam ettiği için S'ten N'e doğru, ama manyetik alan çizgileri dışarıda her halükarda ne olacak arkadaşlar? N'den dışarı, S'ten içeri doğru olacak. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneği olur. Soru on iki. Sürtünmesiz yatay düzlemde X, Y, Z, T mıknatısları şekildeki gibi sabitlenmiştir. K noktasında demir bilye serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi hepsine eşit uzaklıkta e, ok yönünde harekete geçiyor. Şimdi şöyle olmuş. Mıknatıs her zaman demiri çeker. Dolayısıyla bu çekmiştir. Diğer X de çekmiştir. Ve bunlar birbirinin etkisini yok ettiği için düşey düzlemde hareket ediyor. Diğerinde ise şu T mıknatısı onu çekmiştir. Mıknatıs her halükarda demiri çekecek çünkü. Z mıknatısı da çekmiştir. Ama e, D doğrultusunda yani aşağı yönde hareket ettiğine göre T mıknatısının şiddeti daha büyüktür. X ve Y'nin kutup şiddetleri eşittir. Evet doğru. Dolayısıyla bunlar birbirlerinin etkilerini ne yapmışlardı arkadaşlar? Yok etmişlerdi. T'nin kutup şiddeti Z'ninkinden büyük olduğu için zaten D doğrultusunda yani aşağı doğru hareket ediyor. Z'nin kutup şiddeti T'ninkinden büyüktür. Olsaydı yukarı doğru hareket ederdi. Olmaz. Cevabımız D seçeneği bir iki. Soru on üç. X, Y, Z, T mıknatıslarıyla şekildeki düzene kurulmuş. T bir büyüktür T ikidir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi X ve Z mıknatıslarının ağırlıkları eşit olabilir. Şu G, şu G. Ama mıknatısların çekimleri farklı olduğu için şuradaki çekim kuvveti daha fazladır. Dolayısıyla arkadaşlar ne olmuştur? T bir daha büyük çıkmıştır. Olabilir. E, mıknatısların hepsi özdeştir. Mıknatıslar özdeştir. Dolayısıyla buradaki Ağırlıklar eşittir. Ama burada şu e, renklendirdiği bölgelerin herhangi bir kutup belirti belirtmediğini söylememiş. Dolayısıyla mesela birincisi çekerken ikincisi itiyor da olabilir. Çünkü soruda bir sınırlama yapmamış. Dolayısıyla olabilir. X'in kutup şiddeti Z'ninkinden küçüktür. Şimdi bakalım. Hatta şurayı sileyim. E, diyelim ki bu ikisi de çekmiş. E, birdeki kutup şiddeti, X'in kutup şiddeti küçüktür. Ama şu Y'nin çekme e, özelliği daha fazla. Yani kutup şiddeti T'ninkini daha büyük olduğu için Y'nin. Dolayısıyla Y X'ten daha çok çekmiştir. Dolayısıyla T birde daha fazla gerilme oluşmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü soruda herhangi bir sınırlama yapmamış. Soru on dört. X ve Y mıknatısları üst üste şekildeki gibi konulmuştur. Yere yapılan basınç yargılarından hangilerine bağlıdır diyor. Ağırlığa bağlıdır. Basınç neydi arkadaşlar? Ağırlık bölü yüzey oranı. Tabi başka kuvvet varsa onu da eklememiz gerekiyor. Şimdi o zaman mıknatısların ağırlığına kesinlikle bağlıdır. Bir olması gerekiyor şıklarda. iki. Y mıknatısının taban alanı. Evet, yere temas eden Y mıknatısıdır. Onun taban alanı bize lazımdır. Tabi burada taban alanını A gösterelim. Şuradaki kutup şiddetiyle karışmasın. Kutup mıknatısların birbirine uyguladığı çekim kuvveti. Bakın N ne yapmıştır? S'i çekmiştir. O da bunu çekmiştir. Sonuçta sisteme etkisi ne kadardır arkadaşlar? Sıfırdır. Ya da itmişlerse sisteme etkisi sıfır olduğu için buna bağlı değildir. Cevabımız D seçeneği. X mıknatısının altına Y mıknatısı şekildeki gibi sabitlenmiştir. Buna göre X mıknatısı serbest bırakıldığında aşağıdakilerden hangisi bir dengede kalır? Şimdi şu noktadan şu noktaya bir tane doğru çiziyorum. Çünkü bunların birbirine uyguladığı kuvvetler bu kutupları birleştiren doğru üzerindedir. Yine aynı şekilde burada da arkadaşlar şurayı şuraya bağlıyorum. Şimdi bakınız N S'i ne yapacak? Çekecek. Buraya doğru bir kuvvet oluşacak. Peki S S'i ne yapacak? İtecek. Şöyle bir kuvvet oluşacak. Ve dolayısıyla şu ikisinin bileşkesi olacak şekilde böyle bir net kuvvet oluşacak arkadaşlar. Bu cisim üzerine şu siyah vektörle gösterdiğim yönde net bir kuvvet oluşursa demek ki cisim o tarafa doğru çekilmiş olacak. Bunlar olmaz. Şimdi A mı E mi hangisi olur? Şimdi sevgili arkadaşlar bu çubuğun ağırlığı şu. G. Peki kuvvet de böyle F. Şimdi şuna dikkat ederseniz arkadaşlar bakınız. Şu G'yi bu dengeliyor olursa bile F'i dengeleyen herhangi bir kuvvet yok. Dolayısıyla sistem böyle dengede kalmaz. Ama şuraya baktığınız zaman arkadaşlar bakınız bu ağırlığı şu da kuvvet demiştik. Şimdi burada da ip gerilmesi oluşmuş. Şurada ip gerilmesi. Bu ipin yatay ve düşey bileşenini aldığımız zaman şurası T X, burası da T Y. Dolayısıyla G'nin dengeleyeni T Y, F'in dengeleyeni T X. Dolayısıyla olabilir. Cevabımız E seçeneği.
Soru on altı. Ağırlığı G olan sürtünmesiz makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. Özdeş X ve Y mıknatıslarının her birinin ağırlığı beş G olduğuna göre Y mıknatısının yere uyguladığı kuvvet ne kadardır? Şimdi bu dört G ise şurada dört G, şurada dört G kuvveti oluşmuştur. Burada da dört G. Şimdi bu kuvvetler yukarı doğru. Yukarı doğru toplam sekiz G var. Şimdi makaranın göbeğinden bir tane doğru çiziyorum ve bu denge şartını yazıyorum. Yukarı doğru sekiz G var. bir G burada arkadaşlar makaranın ağırlığı. Dolayısıyla buradaki ağırlık ne olacak? yedi G olacak. Şimdi mıknatıslardan her birinin ağırlığı ne kadar arkadaşlar? beş G. E, yukarı doğru şu ipte ne oluşmuştu? yedi G. yedi G oluşması için demek ki bu mıknatısın, yani Y'nin X'i en az iki G ile Y'nin de şey, X'in de Y'yi yukarı doğru iki G ile çekmesi lazım. Değil mi? Şimdi biz biliyoruz ki çubuğun ağırlığı beş G idi. beş G. E şimdi aşağı doğru beş G var. Yukarı doğru e, iki G var. O zaman aşağı doğru net üç G olur. Dolayısıyla cismin yere uyguladığı net kuvvet üç G'dir. Cevabımız C'dir. Evet sevgili arkadaşlar, testimiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.